Laparoskopik cerrahi bizim son derece sevdiğimiz bir cerrahi ve Türkiye'de gerçekten çok iyi laparoskopik cerrahlar var. Hangi jinekolojik kanserler laparoskopi ile tedavi edilebilir sorusu esasında son 2 yıl içinde oldukça değişti cevabı. Birincisi, laparoskopik olarak kesin kez ameliyat edebileceğimiz hastalar rahim kanserleridir, endometrium kanseridir. Endometrium kanserinin, yani bir hasta endometrium kanserinden ameliyat olacaksa ideal olan tüm evrelemenin laparoskopik olarak yapılmasıdır. Mükemmel bir şekilde yapabilir. Hasta morbiditesini arttırmamış olursunuz. Karnı kocaman açmamış olursunuz. Bunlar tabii hastaya özellikle rahim kanserlerinin %80'i östrojen hormonuna bağımlıdır ve bunlar genellikle kilolu, hipertansiyon olan diyabetik kadınlardır. Dolayısıyla bunlarda karında kocaman bir kesik yapmak yerine laparoskopik olarak eğer ameliyat edebiliyorsanız o durumda hastaya çok fazla faydanız olur. O nedenle laparoskopik cerrahi en idealdir rahim kanserleri için. Peki hangisini kesin kes yapamayız? Yumurtalık kanserlerini kesin kes laparoskopik olarak yapamayız. Neden? Çünkü laparoskopi yaptığımız zaman karın içi boşluğuna biz karbondioksit veririz. Karnı bu şekilde şişiririz. Yumurtalık kanserleri doğaları gereği implantasyonla, yani serpilme ile yayılırlar. Zaten o yüzden karın içine bir sıvı vardır. Periton, karın zarı durmadan bu sıvıyı salgılar ve sonra tekrar emer. Ve bu sıvı vasıtasıyla tüm karın içi peritona yayılır yumurtalık kanseri. O nedenle yayılımı çok hızlı ve patlayarak olur. Ancak bunlara laparoskopi yaptığınız zaman karbondioksitin etkisiyle var olan tümör ve laparoskopi yaptığınızda bir de kitleye eğer açıyorsanız bütün batına yayılabilir. Dolayısıyla eğer kanser şüphesi varsa yumurtalıklarda ameliyatı açık yapmak çok daha idealdir. Veya yanınıza çok iyi bir frozen yapacak birini almanız gerekir. Yani bir hoca ameliyathanede durur, siz yumurtalıkta kitleyi alırsınız, hocaya verirsiniz. Hoca der ki bu habis, ondan sonra hemen açığa geçersiniz. O zaman bir tehlikesi yoktur. Yani hastanın evresini vesaireyi etkilemez. Ancak ameliyata başlarken de bunun habis olabileceğini düşünmeniz, işte yıkan sıvısını almanız, her şeyi yapmanız, frozen'a göndermeniz vesaire vesaire. Bunları tamamladıktan sonra habis gelirse de tekrar hastayı açmanız gerekir. Yani laparoskopik de yapsanız bir yumurtalık kitlesine eğer habaset şüphesi varsa, yani kötü huylu olma ihtimali varsa bunu adabına uygun bir şekilde açmanız gerekir.
Diğer taraftan en çok tartışılan konu bizim için laparoskopik bağlamda son zamanların rahim ağzı kanseridir. Biz yıllarca rahim ağzı kanserini esasında laparoskopik olarak yaptık. Ancak son 2 yıldır, 3 yıldır önce küçük küçük geldi ama daha sonra LARS çalışması geldi. Bu çalışma çok büyük bir çalışmadır. Prospektif randomize bir araştırmadır ve göstermiştir ki rahim ağzı kanserini laparoskopik olarak yaptığımız zaman ne yazık ki hastalarda metastaz olma ihtimali daha çok artıyor ve hastanın dolayısıyla yaşam sürelerinde belli bir oranda kısalma oluyor. O nedenle şu anda rahim ağzı kanserinde artık yeni bilgiler çerçevesinde laparoskopik olarak ameliyat etmiyoruz.